Çok güzel değil mi abi?
Bugün Ankara'dayız. Eşim, çocuklarım ve Mersin'imizden 350 kadınımızla birlikte sabah öncelikle Anıtkabir'i ziyaret ettik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yad ettik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve tüm silah arkadaşlarının ruhları şad olsun. Gerçekten Anıtkabir'de, müzede verilen mücadele, mücadelenin detayları, hangi şartlarda, hangi sıkıntılarda Kurtuluş Savaşı'nın verildiği ve sonrasındaki çalışmalar, Cumhuriyet'in nasıl kurulduğuna ilişkin çok detaylı içerik var. Tüm şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları şad olsun.